Merhaba hanımlar, bugün size yeni öğrenenler için basit ve güzel bir iğne oyası modeli yapımını göstereceğim. Ee, bu modeli yazma üstüne direkt yapabilirsiniz, çimenine gidebilirsiniz. Çimeni nasıl gittiğimi göstereyim. Önce zürafa yapıyorum. bir, iki, üç tane zürafa yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum. Dördüncü üstüne tekrar geri dönüyorum. Tepesine şu tarafa doğru ip çekerekten battım. İki tane kirpik yapacağım. Şu şekilde sol elinizle kirpiğin boyunu, boyutunu hesaplayın. Orta büyüklükte bir kirpik yapın. İkinciyi de onun boyuna uygun şekilde iki tane kirpik yaptım. Üçüncüyü e, üçüncünün üzerine çiçek yapacağım için biraz uzun yapacağım onu. Üçüncü kirpiğimi de diğerlerine göre biraz daha uzun ayarlıyorum boyutunu. Bu şekilde oldu. Tekrar dibe iniyorum. İneceğim. Hemen dibine yarım bir zürafa yapıyorum. Yarım zürafadan sonra bir, iki, üç tane zürafa yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum. Dördüncünün üstüne tekrar yaprak yapacağım. Dördüncüyü yaptım. Dördüncüyü de aynı boyutta yapın. Hani çok bir işlem olmuyor üzerine. Dördüncünün üzerine tekrar bu tarafa sola doğru ilmek atıyoruz. Şimdi buradan bu büyük olanın üzerine düğüm atacağız. Bu şekilde tam ortalı bir şekilde düğüm atıyorum ki onun üzerine çiçek yapayım. Tekrardan dibe iniyorum.
Dibe indim. Bu şekilde. Şimdi iki tane daha ya- şey yapacağım. Kirpik yapacağım. Orta büyüklükte iki tane kirpik yapıyorum. Çiçeğin kökü bu şekilde oluşuyor. Şimdi tekrardan dibe ineceğim yarım zürafayla. Dibine indim. Araya genelde üç tane zürafa, tam zürafa koyuyorum. bir, iki, üç, dördüncünün üzerine tekrar dönüyorum. Şu şekilde bir tane kirpik yapacağım. Bir, aynı boyutta olması için iki tane kirpik yaptım. Böyle iki yapraklar bir araya denk gelecek. Üçüncüyü uzun bırakacağım. Üçüncü kirpiği uzun bırakıyorum. Bu şekilde. Şimdi dibe ineceğim. Yarım zürafa yapacağım. Sonra üç tane zürafa yapacağım. Bir, iki, üç tane yaptım. Dördüncünün dördüncüyü de yapıyorum. Dördüncünün tepesine geri döndüm. Buraya da yine kirpik yaprak yapacağım. Ee, bu yaprak yap, yapmayacağım. Direkt şuraya atlayacaktım ki burayı siz de karıştırmayın arada olabilir. Böyle uzunun yanına uzun gelmesi lazım ki üzerine çiçek yapalım. Ve tepesine battım. Tekrar dibe iniyorum. Şu şekilde dibe indim. İki tane kirpik yapacağım yanına.
Bir ve ikinci kirpiği yaptım. Dibine bir tane yarım zürafa yapıyorum. Bir tane de bütün yapayım. İpimi kırayım. Çimeni böyle devam ediyor hanımlar. Dibi, çiçeğin dibi böyle devam ediyor. Ben bir de çiçek yapımını göstereyim size. Çiçek yapmak için önce sol taraftaki, sağ taraftaki yaprağın üzerine, zürafanın üzerine ipimi sabitliyorum. Sağ tarafa sabitledim. İpimi çekiştiriyorum. Sonra sol tarafa ipimi atıyorum. Yani şu şekilde buraya buraya atıyorum. Böyle orta büyüklükte bir zürafa gibi yapıyorum çiçeğin kökünü. Sonra bir defa da ben yine bunun içine batacağım ki çiçeği yaparken rahat olsun, yapraklarını yaparken. Şimdi bunun üzerine ben çiçek oluşturacağım. Orta büyüklükte bir kirpik yapacağım. Şöyle parmağımla ayarlayıp bir kirpik yaptım ve tepesine çıkıyorum. Tepesine batıyorum. İğnemi tepesinde batıp sabitliyorum. Düğüm atıyorum. Sonra dibe iniyorum. Şu şekilde sinek kanadı diyorlar galiba buna. Yaprak yaptım. Sonra bir tane daha kirpik yapıyorum. Orta büyüklükte, aynı olmasına dikkat edelim. Sonra tepesine batıyorum. Sonra yine dibe iniyorum. Bu şekilde. Sonra yine kirpik. Böyle beş tane yaprak yapacağız. Kirpik yaptım. Tepesine batıyorum. Sonra yine dibe iniyorum. Bu modelden ben bir tane yazma yaptım. Çok güzel oldu. Yanımda olsaydı gösterirdim. Arkadaşa verdim, hediye ettim.
Şimdi bir tane daha kirpik yapıyorum. Tepesine batıyorum. Dördüncü yaprağım oldu. Böyle biraz geniş alıp dibine batıyorum. Son kirpiğimi, yaprağımı yapıyorum. Boyunu ayarlıyorum. Şu şekilde tepesine batıyorum ve dibe iniyorum. Bu şekilde. Yaprağımız bu şekilde oluştu, çiçeğimiz. Umarım anlatabilmişimdir. Tekrar tekrar videoyu izlerseniz, tam hani yeni öğreniyorsanız tam anlarsınız. Bu şekilde çok güzel bir model oldu. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. İyi günler.